Aklındaki kişi yalan söylüyor mu? Sen beni takip etsen de etmesen de sana da niyet alıyorum. Henüz kesin değil dedi kartım. Ek bir bilgi daha alayım. O da ne yaptığından <laughs> emin değil. Kesinlikle evet, yalan söylüyor. Peki hangi konuyla alakalı yalan söylüyor? Hangi cümlesi yalan olabilir? Bir bakalım. Seni e, seviyorum, seni istiyorum diyorsa eğer biraz yalan söylüyor. Ek bir bilgi daha alıyorum. Özledim diyorsa bu da yalan. Demek ki arada çıkar ilişkisi var. Çok duygusal bir mevzu olduğunu düşünmüyorum. Sadece ihtiyacı olduğu anda sizi yanında isteyen, diğer türlü sizi görmezden gelen bir kişi varmış gibi duruyor. Bu ilişkiyi ve bu kişiyi biraz sorgulamanızı tavsiye ediyorum. Beklemeli misin, beklememeli misin noktasının bence cevabı. Görüşmek üzere.